Olan gidene oldu her zaman olduğu gibi. Bunlardan İstanbul'da çok var. Kimlerden bahsediyorum? Trafik magandalarından. Yol vermeyen araç sürücüsüne dehşeti yaşattı işte bir tanesi. Yol verme tartışmasında kavgaya dönüşünce iş hemen o aracın önünü kesti o trafik magandası ve arabanın hem camını hem de lambalarını kırdı. Ondan sonra bir de tehditler savurdu. Tabii arabanın içinde mağdur olan sürücü de onu cep telefonuyla kaydetti.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz neler yapıyor. İşte. Görüyor. Görüyorsunuz. Emniyet şeridinden geldi. Emniyet şeridinden.
Kendisine yol vermeyen sürücünün önünü kesti, küfürler yağdırıp otomobilin camını ve aynasını böyle kırdı.
Haliç Köprüsü'nde seyrederken sağ şeritte bir araç emniyet şeridinden önüme kırdı. yüz metre ileride el kol hareketi yaparak neden dedi yol vermiyorsun dedi. Ben de dedim senin sağdan dedim, geldiğini görmedim. Ben zaten en sağdaydım dedim. Ondan sonra sen ne el kol hareketi yapıyorsun deyince
Haliç Köprüsü'nden Edirne istikametini seyreden Muhammed Ali Ertekin, iki kişinin bulunduğu araca yol vermedi diye şehir eşkıyalarının saldırısına uğradı.
bu vatandaşlar demeyeceğim, magandalar diyeceğim çünkü magandalardı. Önümü kestiler. Öyle olunca baktım bu insanlar kötü insanlar. Devam ettim ben yoluma nitekim. Sonra e, Vatan Caddesi'ne geldim.
Ertekin konunun kapandığını düşünerek yoluna devam etti ama sürücü onu takip ettiğinden habersizdi.
Tabii ben arkama hiçbir şekilde bakmadım. Bunlar arkamdan gelmişler, tekrar önümü kestiler. Bu sefer önümden keserek indiler araçlarından, kapımı açtılar. Beni darp etmeye başladılar. Tabii ben olayın daha fazla büyümemesi için aracımdan inmedim hiçbir şekilde.
Maganda sürücü Ertekin'e küfrederek otomobilin camını ve aynalarını kırdı. Bununla da kalmadı. Aracın plakalarını söktü.
Bu iki şehir magandası beni, aracımı e, darp ettiler. E, aynalarımı kırdılar, camlarımı patlattılar, plakamı söktüler. E, ben de kendilerine şikayetçi olacağımı söyledim. Git nereye şikayet edersen et, hakaretlerde bulundular. E, bu ve bunun gibi magandaların trafikten men edilmesi için elimden geleni yapacağım.
Darp edilen sürücünün şikayeti sonrası saldırgan polis tarafından yakalandı.